Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, güzel yine güneşli bir yaz gününden hepinizi selamlıyorum. Çok güneş olduğu için şöyle bir e, bez serdim buraya. Ee, balkonuma bakar mısınız? Efsane bir görüntü var. Şöyle göstereyim. Şuradaki ceylan gözüm de açmış. Çok güzel. Bunu çok seviyordum. Diğerleri de zaten açmaya devam ediyor. Bakın şöyle. Güzel sulamaya dikkat ediyorum. Yaptığım kür güzelce sulamak ve toprağının tamamıyla e, yumurta kabuklarıyla dolu olması arkadaşlar. E, bunu diyebilirim. Şöyle yine gösterip kısa bir video olacak bu. E, güzelliklerimi görün istiyorum. Şunlara bakar mısınız arkadaşlar ya? Böyle güzel güzel açıyorlar. Şu tarafa dönüyorum. Ortancaya benzer sardunyama bakar mısınız? İşte daha da açmadı. Şuraları açınca tamamıyla böyle top gibi oluyor. Ee, güzel güzel açıyor. Ee, kaktüslerim de aynı şekilde bayağı bir tomurcuklu. Ee, onlar da açacak. Aralarına da acamalısı dikmiştim. Onlar da çok güzel bir şekilde açıyor. Kalanşolarım burada. Onlar da gayet iyiler. Evet, acamalarımıza böyle bir bakalım. Güzelliklerini görüyor musunuz arkadaşlar? Bu acamalarından e, çok yolladım. Atlas alanlara acamalısı hediye ediyorum. Ben bunları sadece üç daldan çoğalttım. Sürekli söylüyorum ama. Şurada da yine satılık atlaslarım var. Bunu satmayacaktım ama çok talep eden bir müşterim var. Onun için dün beş altı kök ayarladım. Sürekli alan bir müşterim var. Evet, bu şekilde bakıyorum. Şu taraflarda dolu bakın. Şurada da diğer atlaslarım var. Gayet güzel. Ama bunlara hiç ellemeyi düşünmüyorum. Begonvilim de bakın nasıl.
Begonvilim de çok güzel bir şekilde açıyor. Yani açmıyor da yani yeşerdi. O da gayet iyi. Çoğaltma yaptıklarım burada. Bakın şurada daha iki ay önce diktiğim çeliğim çiçekli. Son çiçek bu. Bir tane daha kaldı. Yani şuradaki de soluyor artık. Şöyle işte arkadaşlar. Ee, memlekete gideceğim ben bir hafta içinde. O yüzden atlas çiçeği sipariş vermek isteyenler şimdiden versin. Ee, şu satılık, yani şunun çeliklerinden köklü olarak satıyorum. Bilginiz olsun. Ona göre sipariş verebilirsiniz Çiçek Dünyam Instagram adresinde. Evet, bugünlük yine benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.